Evzu billahi mineşşeytani Bismillahirrahmanirrahim. Kale ya iblis ma leke elle tekune me deli beşerin alak tehu min salsalim min hameyim mesnunum. Kale fahrucu min ha fe inneke racimim. Ve inne aleyke lanete ilayev Kale Rabbi fe enzirni ilâ mi yubasunum. Kale fe inneke minel münzarinim. İlâ yevmi vaktil malumum. Kale Rabbi bima aveyteni le uzeyinenne fil arzı ve le uviyennehum ecmeyinim. İlla ibadeke minhumul muhlesinim. Kale hazza sıratun aleyye müstekimim. İnne ibadi leyse leke <Sessizlik> aleyhim sultanun illa meni tebeake gavinim. Ve inne cehenneme le mevaduhu mecmeinim. Leha sebatu Le kulli <Sessizlik> babim minhum cüzüm maksumum. İnnel mutekine fi ve uyunum. Udhuluha bi selamin amininim ve nezagne ma fi sudurihim min gullin ihvanen ala sururin mutekabilin la yemessuhum fi hanisabu ve ma minha bi muhracin nebi ibadi enni enel gafurur rahim ve enne azabi huvel azabul ve ve nebihum fi İbrahimim. Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merizane ve erham mevtane bi hürmetilim Fatiha